Şimdi genital siğiller tedavi edilmedikleri takdirde rahim ağzı kanserine neden olmazlar. Çünkü siğiller tamamen ayrı bir grup. Benin lezyonlar, yani kanser olmayan lezyonlar, kanser öncüsü lezyonlar da değil. Yani bıraktığınız zaman kanserleşecek tarzda lezyonlar da değil. Fakat insanlar genelde genital siğillerin kansere dönüşme ihtimalini hemen akıllarına getiriyorlar. Genital siğiller eğer bir şekilde hastada genital siğil ortaya çıkarsa hemen acaba kanser mi olacağım, rahim ağzı kanseri mi olacağım, burada siğil var, orada da kanser mi olacak diye düşünüyorlar. Fakat <clears throat> bu çok da doğru bir düşünce değil. Çünkü siğillerin kendisi direkt olarak kansere neden olmuyorlar. Çünkü siğillerin içinde siğillere neden olan virüs, hpv virüsünün %90'ında siğillerin hpv virüsünün 6 ve 11 numaralı tipleri sorumlu. Ancak 6 ve 11 numaralı tipler düşük riskli tipler olarak biliniyorlar ve bunlar rahim ağzı kanserine neden olmuyorlar aslında. Fakat şöyle bir durum söz konusu, şunu düşünmek lazım. Genital siğil olan kişilerde sonuçta bu cinsel yolla bulaşan bir hastalık olduğu için rahim ağzı kanserine yol açan veya ciddi bir risk faktörü olan HPV'nin yüksek riskli tipleri var. Mesela 16-18 gibi 15-20 arasında bir tip var yüksek riskli. Bunlarla enfekte olma ihtimali yüksektir bu kişilerin. Cinsel yolla bulaşan enfeksiyon olduğu için. Dolayısıyla o anlamda da bunları takip etmek lazım bu hastaları. Direkt olarak genital siğiller kansere, rahim ağzı kanserine yol açmazlar. Ancak altta yatan risk faktörlerini bulundurma ihtimalleri yüksektir bu kişilerin. Dolayısıyla o anlamda da araştırmaları gerekir.